Uzaklardan kaleye, kaleci Haydar. Orta içeriye Villafañez'in kafası, kaleci Hoff çıkardı. Villafañez vurdu. Hoff gole izin vermedi. Şimdi Mokhtar. Onun karşısında Bayano. Mokhtar ceza sahasına girdi. Mokhtar şutunu çekti, kaleci Haydar. Gole izin vermiyor Haydar, korner. Zavellas. Top kaybı Yunan savunma oyuncusundan. Bifouma'dan pas Elkebir'e. Elkebir yerde. Bir kart daha. Bu arada pozisyonu izleyecek Ali Şansalan, video yardımcı hakem işareti geldi. Ali Şansalan izliyor. Video yardımcı hakem işaretini yaptı. Ve kırmızı kart. Sakala. Calma Campos döndü. Calma Campos dışarıya. Thiago Pinto. Tek pas Pinto'dan. Mokhtar yatırdı rakibini. Yaptı ortasını, kafa ve gol! İlhan Parlak atıyor. Ankaragücü Alanya'da öne geçiyor. Ankaragücü deplasmanda bir sıfır önde. Golün adı İlhan Parlak. Yine tansiyon yükseldi. Sarı kart. Bifouma kart görüyor. bir sıfır önde deplasmanda Ankaragücü. Karar faul. Sarı kart. Bifouma sarısı var. İkinci sarı kırmızı. Erdem oyunun yönünü değiştirmek istedi. Cenk Ahmet bir anlık hata. Pinto karşı karşıya. Thiago Pinto! Pinto! Dakika seksen dokuz. Rahatlatıyor Ankaragücü'nü. Zavellas. Calma Campos. Campos ayak içi vuruş. Top az farklı dışarıda. Calma Campos. Alanya'da kazanan Ankaragücü.